Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle beraber Editable Spline menüsünü inceleyerek bir line'ın nasıl kullanılacağını, line'ın ne olduğunu ve bununla ilgili birkaç tane çizim yapacağız. Çizimimizde arkadaşlar kitap ve kapağı olacaktır. Daha sonra kaplama bölümüne ve iç mekan yerleştirmesine geçtiğimizde bu çizdiğimiz malzemeleri kullanacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar hani ben dersimizin daha en başlarında söylemiştim sizlere. Hani şurası bizim create bölümümüzdü. Burası da bizim modify'ydi. Ee, create bölümünden bakın şurası geometri. Geometride geometrik parçalar çiziliyor. Ee, işte dikdörtgen, prizma, silindir gibi bunların hepsini söylemiştik. Hemen yan tarafına geldiğimizde bakın shapes yani kesitler diyor. Yani arkadaşlar iki boyutlu bölümler var. Tabii ki bu geometriye geldiğiniz zaman bakın burayı açtığım zaman daha burada bir sürü menü var. Bunları tabii göreceğiz. Ee, yani yandaki shapes'e geldiğiniz zaman da yine burada menümüz mevcut. Şimdi arkadaşlar line'e gelelim. Line'dan sonra rectangle, circle, ellipse bunlar nedir? Bunlara bir bakalım. Şimdi bakın line'e tıkladığınızda bakın komuta girmiş oluyoruz. İstediğimiz gibi tıklayarak herhangi yere zımba atar gibi arkadaşlar bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Tekrar başlangıcına gelip tıklayıp tıkladığımda bana bunu kapatayım mı diyor. Kapatayım mı demek hani bir çizimi yaptınız, komple tekrar dolaştınız, başa geldiğinizde tekrar tıklarsanız line'ı komple kapalı hale getirir. Rectangle'a bakalım. Rectangle dikdörtgen demek. İşte circle daire demek. Ellipse zaten şeklinden belli, isminden anlaşılıyor. Arc, e, elips, elips şeklinde parçalar çiziyoruz. Arc'a gelelim. Arc'ta arkadaşlar şu şekilde yay çizimi. Donut halka demek. Bunları tabii kendiniz böyle kurcalayarak ne işe yaradığını görebiliriz. Tabii bunun mesela yıldızın parametresiyle dairenin parametresi veya elipsin parametresi bir değil. E, modifiyeye girdiğiniz zaman hani bunları hem kurcalayarak hem de ben birkaç tane size göstererek önemli olanları bu şekilde anlatacağım. E, mesela yıldıza tıklayalım. Bakın yıldızı şöyle W komutuyla şöyle taşıyalım şu tarafa. Radius bir, radius iki diyor. Mesela radius bir demek birinci yarıçap, diğeri de ikinci yarıçap. Yani yıldızın dışıyla içi arkadaşlar. Bu şekilde. İşte buradan points dediğimiz noktalarını artırıp azaltabiliyoruz. E, distortion dediğimiz eğiklik arkadaşlar şöyle burulmayı ayarlıyor. Şurada bakın bir miktar sıfır yaptım. Şu tekrardan sıfır. Fillet radius dediği zaman yine arkadaşlar bunları unutabilirsiniz. Ama dediğim gibi şöyle sayıları değiştirerek bakın görebilirsiniz. Fillet radius şu köşelerini arkadaşlar ovallik verebiliyor. Tekrar bunları sıfır. Dediğim gibi bu yıldızın bir özelliği. Hani ben bunu bilmesem çizim yapamaz mıyım diyebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar e, ekstra teferruat diyebilirim ama e, kurcalayarak da neyin ne olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi ben işi fazla uzatmadan arkadaşlar bunların hepsinin iki boyutlu olduğunu size söylüyorum. Yani bunlar üç boyutlu bir parça değil. Sadece X ve Y ölçüleri var. E, şuradan şimdi bakın çizgimiz burada.
Bir tane şuradan gelelim, dikdörtgen çizelim. Dikdörtgen çizdik mesela. Bakın ayarları burada. Şurada rendering var. Bunları yine göreceğiz. Interpolation var. E, parametre var. Burada ölçüler, eni ve boyu. Şimdi veya line'a tıklıyorum. Bakın line'ı da var. Rendering, interpolation, selection var. Ekstra. Ama diğerlerinde böyle bir şey yok. Bakın sadece parametre var. Veya bir elips yapalım. Şöyle modify'ye girdim. Bakın rendering, interpolation, rendering, interpolation ama parametre. Bunda da parametre. Ama line'da farklı biraz. İşler değişiyor. Arkadaşlar line şöyle bir şey. Şöyle anlatayım ben size. Mesela biz kutu modellemiştik hatırlarsanız. Kutuyu modelleyebilmek için neye çeviriyorduk? Editable Poly'ye. Bu arada Editable Poly'den arkadaşlar sadece poligonu gördük. Hatırlarsanız. Çünkü bağlantılı az önce biraz önce yapacağımız çizimlerle bunlar bağlantılı olduğu için dolayısıyla burayı anlatıyorum size. Bakın poligon bunun modelleme aracıydı hatırlarsanız. Editable Poly. Bir de iki boyutlu objelerin de modelleme aracı vardır. O da arkadaşlar sağ tıkladığınız zaman Editable Spline'dır. Bakın Editable Poly katı modeller, Editable Spline'da iki boyutlu modeller için kullanılır. Bakın tıklıyorum. Pek bir şey değişmedi çünkü line'e değişmedi arkadaşlar. Bakın yine selection hep aynı. Ama mesela bir buradan ne çizelim? Dikdörtgen çizeyim. Dikdörtgene gelin sağ tıklayın. Bakın Editable Spline diyeceğim. Parametre var burada. Editable Spline. Bakın değişti. Gördünüz mü? Nasıl ben bir kutudayken kutuyu Editable Poly yapınca bunun enini, boyunu, yüksekliğini değiştirebildiğimiz ayarlar gidiyorsa, kayboluyorsa arkadaşlar bunu da Editable Spline yaptığınızda bunun da ayarları kaybolacaktır. Mesela arkadaşlar çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Sadece şimdi bunu yüzeysel göreceğiz. Bakın biz Editable Poly'de ne görmüştük? Vertex yani köşedeki noktalar. Segmentlerin noktaları. Edge kenar demek. Border boşluk demekti. Poligonu ayrıntılı olarak gördük. Yüzey demekti. Element de parçanın kendisiydi. Peki şuraya bakalım. Burada ne var arkadaşlar? Mesela vertex var. Vertex'i poligondan biliyoruz. Editable Poly'den biliyoruz. Nokta demek. Bakın bir dikdörtgen çizdik mesela. Dikdörtgeni şöyle yapmak istediniz. Bakın hemen size böyle sundu. Şimdi bakın bunu da segment. Buradaki bölüm bu şekilde seçebiliyorum. Spline demek de komple kendisi demek arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Mesela, mesela buradaki vertexlerden bakın istediğinizi tuttunuz. Dediniz ki işte bu binanın köşesine gelecekti. Gelmemiş. Hemen tutup bunu taşıyabilirsiniz. Yani istediğiniz yere. Yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Üçüncü bir yüksekliğini de vermiş oldum. İşte bu şekilde arkadaşlar bunlar ayarlanabiliyor. E, tepeden bakalım. Şimdi bu arada hani bunları seçebilmek için çıkmanız lazım. Şuraya basıp veya şuradan vertex bakın seçili. Şurada ışıkları da burada yanıyor. Nokta nokta sembolleri var arkadaşlar. Bunu tekrar buradan kapatmak lazım ki seçebilelim cismimizi. Evet. Delete'e bastım, sildim. Bunu da siliyorum. Hepsini temizledim. T ekran T'ye basıyorum. Tepeden baktım şimdi. Ee, tekrardan line'a geldim. Şöyle kafama göre grid'i kapatayım G harfiyle. Bakın.
Bakın bazen yuvarlak çiziyor, bazen böyle keskin köşeli çiziyor. Hemen onu da anlatayım. Ondan sonra Editable Spline bahsimiz kapansın ve çizime geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir çizim yaptığınızı düşünün. Ve bazı yerlerin böyle oval, bazı yerlerin köşeli olmasını istiyorsunuz. Bakın bu noktayla alakalı bir şey. Vertex'e giriyorsunuz. İstediğiniz vertex'i seçin. Mesela bunu seçtim. Bakın oval olduğu zaman bana bir kontrol çubuğu sunuyor. İşte bu kontrol çubuğu arkadaşlar buradaki benim verteximin ayarlarıyla oynamama yarıyor arkadaşlar. Tabii şu an ben bunu hiçbir şekilde çeviremiyorum. Çeviremememin sebebi X ve Y'den hiçbirinin seçilmemiş olması koordinatlardan. Bakın X'in üzerine geldim, bir kere tıkladım. Artık sarı yanıyor, gördünüz mü? Şuraya hemen dikkatlice bakalım. Artık ben bu çubuğu X yönünde istediğim gibi hareket ettirebilirim. Y'ye geldim, bir kere tıkladım. Sadece Y yönünde. X ile Y'ye geldim. Artık hem X hem de Y'de bakın oynayabiliyorum. Yani bu ovallik çok küçük, çok büyük, orta, istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Mesela buraya geldim ama burada öyle bir şey çıkmadı. Bunu sadece taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Bakın vertex modundayım ama. Vertexleri seçiyorum. Veya bakın burada bir ovallik var. Peki ben bu ovallikleri e, çok özür dileyerek size söylüyorum arkadaşlar. Nasıl çizdim? Hemen onu bir şuradan şöyle bir deneyelim. Bakın zımba atar gibi tıkladığınızda tek çizersiniz. Yani köşeli. Tıkladıktan sonra elinizi bırakmazsanız arkadaşlar bu şekilde oval çizersiniz. Mesela elimi hiç bırakmayarak çiziyorum arkadaşlar. Bunu deneyerek anlayabilirsiniz. Elimi bırakmadan çiziyorum. Bu şekilde yapabiliriz. E S C'ye bastım, Delete'e bastım, burayı sildim. Her neyse. Şimdi line'ın inceliklerinden devam edelim. Vertex'teyiz. Bakın bunlar köşe, bunlar oval noktalar. İşte oval noktalar dediğim gibi bu şekilde çubuktan ayarlayabiliyoruz, kontrol çubuğundan. Tekrar tıkladım. Herhangi bir noktayı oval veya köşeli yapabiliyoruz. Mesela bu oval olmuş arkadaşlar. Biz bunlara smooth diyoruz veya bezier deniliyor üç D Max mantığında. Burayı corner yapabiliyoruz. Yani köşe yapabiliyoruz. Yani nokta böyle bu şekilde veya arkadaşlar düzse yani köşeli ise oval yapabiliyoruz. Nasıl? Noktayı tıkladıktan sonra sağ tıklıyorsunuz. Bakın şurada bir menü var. Bezier corner, Bezier corner, smooth var. Şimdi biz sadece Bezier'le corner'ı bir görelim. Diğerlerini zamanla göreceğiz arkadaşlar. Corner dediğiniz zaman köşe olur. Şöyle sağ tıklıyorum. Bezier dediğiniz zaman da yine şuradan gördüğünüz gibi oval olur. Bakın ben yukarı doğru kaldırıyorum, kalkmıyor. Sebebini az önce söyledim. Y ekseni tıklı olmadığı için. Y tıklı olunca da X tıklı olmazsa bu sefer X'te hareket ettiremezsiniz. Ya ikisini bir tıklayacaksınız ya da ihtiyaca göre arkadaşlar. Hangisi ise onu ayarlamanız lazım. Daha sonra istediğiniz gibi bunu tutup taşıyabilirsiniz. Evet. İşte noktalar bu şekilde yapılıyor.
Birden fazla noktayı E S C'ye bastım çıktım. Birden fazla noktayı seçip mesela burayla C T R L'e basıp ikisini bir seçtim. Yine smooth yapabiliriz. Bakın köşe smooth oldu. Hatta burayı da seçtim. Smooth dedim. Bu şekilde olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar yine devam edelim line'a. Bakın olsun. Bunu daha sonra söyleyeceğim neden böyle yaptığımı. Çizdim, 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 çizdim. Dedim ki şu son, son çizdiğim olmayacaktı. Yazı silme tuşunu arkadaşlar kullanıyoruz burada. Son yaptığım çizgiyi silmek için sakın E S C'ye basmayın. Backspace tuşuna bastım arkadaşlar. Yani yazı silme tuşu. Yanlış yazdığınız zaman sildiğiniz tuşumuz. Sildim. Bakın defalarca basarsam defalarca geriye doğru gider. Tekrar tıklıyorum. Bu şekilde. AutoCAD kullanıcıları bilir arkadaşlar. Shift tuşuna da basarsanız düz çizersiniz. Sağ, sol, yukarı, aşağı. Gördüğünüz gibi bakın hiçbir şekilde yamuk gidemezsiniz. Eğer eliniz önceden Shift'e basılıysa. Çizerken elinizin sürekli basılı durması lazım ki bunu arkadaşlar line'ımızı düzgün çizelim. Bakın dersin başından beri size line'ı anlatıyorum arkadaşlar. Halbuki diğerlerinde çok fazla öyle bir özellik yok. Line e, birçok çizimde bizim yardımcımız, e, tabakalar oluştururken, zemin katlarının planlarını oluştururken vesaire birçok yerde bu lazım. Daha sonra üç boyuta geçeceğiz ki üç boyut çizimlerimiz bu şekilde arkadaşlar. iki boyuta göre şekillenecek. Şimdi e, ne öğrendik hemen kısaca bakalım. Line'e girdiğiniz zaman herhangi bir yere tıklayarak çizebiliyoruz. Çizdiğimiz line'ı Editable Spline dediğimiz modifiyeye dönüştürebiliyoruz. Line'e gerek yok arkadaşlar. Line zaten bir editable spline'dir ama mesela bir rectangle, bir circle, e, yani iki boyutlu herhangi bir çizim varsa modifiyeden eğer bunu düzenlemek istiyorsanız editable spline demeniz lazım. Neden düzenlemek istiyoruz demiştim. Mesela üç boyutta bir tane kutuyu ne yaptık bir önceki dersimizde? E, komodine çevirdik. Nasıl yapabildik biz bunu? Editable poly ile, yani düzenleme işlemlerini. Eğer düzenleme işlemlerini burada aktif ederseniz mesela bu dikdörtgeninizi çok farklı şekillere çevirebilirsiniz ki zaten bunu da e, derslerimize görerek uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar e, bu dersimizde öğreneceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde kitap çizimiyle bu öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.